Merhaba arkadaşlar. Zaman yolculuğuna hazır mısınız? Haydi, dört Kasım'da neler olmuş bir bakalım. bin dokuz yüz yirmi ikiye uzanalım. İngiliz arkeolog Howard Carter, Tutankamon'un mezarının girişini keşfetti. Altın gibi bir keşif. Hızlıca bin dokuz yüz elli altıya geçelim. Sovyet birlikleri, Macar devrimini bastırmak için Macaristan'ı işgal etti. Soğuk Savaş'ın kilit bir anı. Şimdi iki bin sekizden daha mutlu bir notla devam edelim. Barack Obama, Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk dördüncü başkanı olarak seçildi ve ilk Afro-Amerikan başkan olarak tarihe geçti. Değişim rüzgarları esiyordu. Spor dünyasını da unutmayalım. bin dokuz yüz doksan beşte Chicago Bulls, evinde otuz yedi sıfırlık rekor bir galibiyet serisiyle N B A tarihine geçti. Ev sahibi avantajından tam anlamıyla yararlandılar. Ne dersiniz? Oldukça hareketli bir gün, değil mi? Bu tarihi yolculukta bana katıldığınız için teşekkürler. Beğendiyseniz like butonuna basın ve daha fazla zaman yolculuğu hikayesi için abone olun.